Erken tanı dil bozukluklarının belirtilerinin erken fark edilmesi ve uygun müdahalelerin başlatılması açısından son derece önemlidir. Erken tanı neden önemlidir? Erken tanı ve müdahale, dil ve iletişim becerilerinin normal gelişim sürecinde daha iyi adapte olunmasını sağlayabilir. Çocuğun okul öncesi veya okul çağındaki öğrenme süreçlerini ve sosyal ilişkilerini olumlu yönde etkileyebilir. Erken tanı terapi yöntemlerine daha hızlı başlama ve dil bozukluklarının etkilerini azaltmayı sağlayabilir. Eğer çocuğunuzun dil ve konuşma gelişimi konusunda şüpheleniyorsanız mutlaka bir dil ve konuşma bozuklukları uzmanına başvurunuz. Dil ve konuşma terapisti çocuğunuzun sözel dili anlamasını ve ifade etmesini standartize testler yardımıyla ölçerek çocuğun çevresiyle iletişimini doğal ortamda değerlendirecek, gelişimi etkileyebilecek faktörleri belirleyerek aileye bundan sonra ne yapmaları konusunda danışmanlık hizmeti verebilecektir.